Al. Al. Bu ne ya? Ama çok tehlikeli ya. Bir saniye, bir saniye. Ah. Çok büyük ya. Anıl! Anıl!
Efendim?
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Bir tane sürpriz var.
Ne? Yemek mi?
Bilmiyorum ama
Bu ne ya?
Ben onu biliyorum ne olduğunu.
Bu ne?
Onun içinden çıkacak yengeç gibi bir şey ama böyle şeyleri var.
Yengeç mi?
Dur bekle.
Uzun şeyleri var onun. Çıkmaz.
Ama ver, ver,
Şey yapma, güzel.
Yarın sabah yiyin.
Ne? Yarın sabah nerede?
Ha, şey koy.
Nerede? Tencerede mi?
No. Ha, tencerenin içine at.
Yarın sabah güzel kahvaltı yani.